Kasalarda bıçak çıkartma rate'i, eldiven çıkartma rate'i oranları daha yüksek. Bu yeni geldiği için hemen dünyaya yayılsın istemiyor bir ton bıçağı Valve. Bunlar da çok düşük. Biz zoru deniyoruz şu anda. Yoksa öbürklerinden çıkar yani beyler.
Çıkarttık da zaten ya. Şak şak şak.
Hiç çıkartmadığımız kasa kalmadı yani. Bir yayında iki eldiven falan. Bir saniye. Açsam mı acaba onu ya? Madem sordun. Ekle. elli bin falan izlenmiş. Bak mesela eskilerden geliyor bu. Böyle yapalım. Evet.
Ben sana şimdi çok büyük bir şey iddia edeyim. Şuna üç kere benim basma hakkım olsun ama basacağım kutuları ben seçeceğim.
Demek ki eldiven de yılan derisi olmuş.
Tamam.
O üçünden birine eldiven düşecek. Eğer üçünden birine eldiven düşerse.
Üçünden çıkart. Ben burada kıçımı açacağım canlı yayında. Kıçımı açacağım canlı yayında. Kıçımı açacağım canlı yayında.
Hmm, hmm. Kazanma dansı. Hmm, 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 hmm. Bak buralarda da hiç bıçak yok, anladın mı? Yok yani. Koymamışlar. Vurma!
Eldiven! Abi askeri eldiven geldi!
Gördün mü? Götünü açıyorum. Bir şey diyeceğim. Götünü açar mısın? O götü göreceğim ben. Ben o götü göreceğim. Aa güzel ama.
Oha.
Güzel ama biliyor musun? Gördün mü? İkincide beyler ben bir şey dedim.
Abi evrim, evrim mi açtı? Evrim mi açtı?
Bir şey dedim. Gördünüz değil mi?
Haydi yayında göt açılıyor.
Gördünüz değil mi? Ben bir şey dedim abi. Açtım kardeşim. Ne diyorsun?
Göt isteriz de.
Tamam şimdi tercih bırakıyorum sana. Sana bir tercih bırakıyorum. Ya göt, tamam mı? Ya da bıçak vereceğim bana.
Vereceğim bıçak seni köpeğin olsun kardeşim.
Tamam.
Evrim Steam'e ekledi lan.
Alo.
Oğlum Evrim Steam'e ekledi beyler bak şerefsiz.
Burası efsane işte ama beyler ya bak.
Üç tane acı.
İkinciyi çıkartacağımızı anlıyoruz.
Üç tane kutu.
Benim hayatımda yaptığım en şık hareket bu olabilir.
Kardeşim yalnız bu bu bir, bir, bir lira bir lira.
Yani fareyi nadir koyarım göğsüme. Genelde adam headshot atarım göğsüme fare koyduğumda da.
Gel abi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Oh.
Bak burada hiç koymadım.
Beyler canlı canlı bak görüyorsunuz ne dedim? Bugün eldiven çıkartacağız.
Habire çekilen bir şey değil. Yayındayız. Bir kere koyacağım göğsüme şimdi.
Biz ne yaptık biliyor musunuz Evrim'le?
Eldiven dansı yaptık.
Ve yeşil abi.
Yayından önce eldiven dansı yaptık. Bunu sonra YouTube'da paylaşırız.
Yeşil.
YouTube açılsın.
Kardeşim ben şimdi bunu kullanacağım, tamam mı? Ellerim donuyor diye yemin ediyorum oynarken, biliyor musun? Ya arkadaşlar bakın. Neyse Evrim'le anlaştık.
Şimdi taksana.
Bir bıçak istedi benden. Çok güzel bıçak vereceğim sana.
Çok güzel olmasına gerek yok. Bıçağım olsun yeter.
Tamam işte bak. Bıçak yine götümü kurtarmış oldu benim. Her zaman olduğu gibi.
Abi alo.
Hadi abi şunu bir tak da bakalım nasıl duruyor. Açmaya devam edeceğiz mi peki, yoksa çıkardık diye duracağız mı?
Kanka. Evet.
Abi bekleyin biraz, alo.
İkinci eldiveni çıkart. Şurada paranda atıyorum abi.
İkinci eldiveni... Eldiveni...
Paranda atıyorum abi.
Eldiveni...
Paranda atıyorum abi.
Bence bu akşam bir tane daha eldiven çıkacak ya bu arada.
O zaman rekor olur bu arada hakikaten. Çok az çıkıyor. Drop'u bıçaktan daha az yani eldiven.
Direkt, direkt start.
Diyoruz ki bir daha çıkartacağız.
Beyler size göğüsle canlı canlı eldiven çıkartayım buradan.
Orada bir arada karışmış diğer videolar yazıyor.
Performans şovu.
Evet evet video falan öyle alelacele yapıldı ki yani.
Her sonunda
<laughs>
ne kadar zor olduğunu. Göğüsle açıyorum.
Logo mogo kapatmış zaten.
Göğüsle kutuyu açtık.
Aa geldi.
Ya beyler o zaman dünyaya yeni gelmişti bu kasa. O yüzden bu kadar sevindik bu arada.
Eldiven yeni gelmişti oğlum. Eldiven oyuna yeni gelmişti yani.
Evet yeni geldi eldiven, tak bu hareketi yaptık yani. Elime takıp yayın yaptım yani, yoktu yapan dünyada.
Kardeşim gelir gelir.
Göğsümde açtım.
Gelir bak.
Göğsümde açtım. Göğsümde açtım beyler. Amına koydum olayım bak next level. Bir yayında iki tane göğsümde amına koyayım göğsümde.
Sevinen halini görünce nasıl da açıklama yapıyor gördün mü ama?
Göğüste fare sağa sola ters gidiyor aşağı yukarı. Göğsümden eldiven çıkarttım beyler. Amına koydum oğlum olayım.
Next level diyor bir de.
Dünyada ilk bu.
Next level.
Evet direkt İngilizce falan geç.
Dünyada ilk anne eldiven çıkarttım anne. Ne diyorsun anne?
Bu işte mevzu beyler. Tabii şimdi sakiniz yani çünkü çıkmıyor bayağı.
Where's my money, bitch?